Yeni video geçir.
Başladı değil mi?
Aynen. Şimdi cihaza bak. Şuradan çıkıyorum. Önce şunu bir sıfırlıyorum.
Hı hı.
Sıfır yapıyorum, kapansın.
Hı hı.
Kapalı yazdı, şuradaki ışık söndü.
Söndü.
Çıktığımda bu yanıp sönüyorsa eğer frekans çıkışı vardır. Yok, henüz yok, yanıp sönmüyor.
Tamam.
Şimdi sizin cihazınızda rezonans özelliği var. Ayrı, diğer cihazlardan farklı.
Evet.
Ama önce Oktion'la bakalım. Oktion'da bu kapalı olacak. Tamamen çıt etsin. Biz ettirmemişiz.
Tamam.
Boşuna enerji harcamış.
O öbür anteni de takmamış. O önemli değil şimdi.
Gerek, şu an için gerek yok, isterseniz takabilirsiniz.
Tamam. Yok yok.
Bunu buradan taktık. Bunu taktıktan sonra Oktion'da alttan elcik sökülüyor.
Sökülüyor. Tamam.
Gerek yok. Elciyi ben cebime koydum. Şimdi Oktion'a gelin, gösteriyorum size. Üretelim. Şurada gölgeyi. Heh. Oktion'a tıkladık. 3 tane adam çıkıyor başta işte böyle.
Tamam. Hı hı.
Bunu açıyoruz. 3 adamı söndürüyoruz. Bitti.
Tamam. Hı hı.
Şimdi tek adam yanana kadar şunu
Hassaslık yapıyoruz şu anda. Anladım.
sonra böyle, şu an çok hassas. Dıt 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 yapıyor. Bir şey.
Ben ayarlayayım onu şimdi o zaman. Tamam.
Şimdi başka şeyleri de varsa düşünsene, vay be. Çok uzak mesafe alıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Kısıyoruz. Arazide çok daha iyi çalışıyor işte. Biraz daha kıstım. Şimdi tekrar kapatacağım. Ya da şu haliyle bir bakın, buluyor mu benim yaptığım ayarlar.
Sen şöyle gel biraz.
Geniş alabilir.
Az. Çok çabuk buluyor. Yani biraz da kısayım abi.
Evet. Kısabilirsiniz.
Çalamayız. Yok.
Açın önce, açıldığını görün. Çok çok açtınız. Şimdi minerali görün. <laughs> Minerale kadar gitti.
Biraz daha kısa kestim bu sefer.
Çok öyle tutmayın, öyle tutmayın. Aşağı doğru.
Şey olarak yaptım.
<laughs> Çok da açıkmış cihaz. Yani şu an bakın dikini aşağı doğru tutulmuyor bu cihaz. Öyle değil.
Ha.
Eğer öyle tutacaksan cihazı çok kısman lazım.
Eyvallah.
Kısmanız lazım. Kısmadan o şekilde tutarsanız yanıltacak sizi. Yani seslerden.
Ha.
Ha, şu an iyiymiş.
Tamam.
Az önce orada başka bir koca bir minerale ses verdirdiniz. Çok açmışsınız diye. <laughs>
Taş var taş mı? Aşağı tutma dedi ama.
Eğimli tut. Eğer kısarsan aşağı tutarsın o şekilde. Kısınca üstüne gelince kıs. Oradan da bulamayabilir sonra.
Tamam.
Ha, şimdi bak aşağı tutunca ötmedi değil mi?
Şu an.
Ama bak yakından öttü.
Evet. Heh.
Artık odaklayabilirsin.
Daraltmak istiyorum aslında filmi.
Artık daralttın.
Hı hı.
Şimdi odaklayabilirsin. Dikine tut aşağı doğru.
Hı hı.
Gel öyle şimdi. Şimdi olabilir öyle.
Bravo.
Tamam. Kısmışsın. Güzel kısmışsın. Başka şeyler ötmüyor.
Bu kadar.
Tamam.
Tamam.
Bu cihazın oktiyon sistemi.
Başka bir şey var mı?
Bir de gelin şeyi gösterelim. Rezonans sistemini gösterelim. Rezonansta bak görüyor musunuz? Dokunduğum gibi bile öttü. Önce bunu çıkartıyorum. Buralara kullanırken alttaki metallere elinizi dokundurmayın.
Ha, bir dakika, metallerini heh, anladım.
Bunlara dokundurmayın. Bakın bunu dokunduğum gibi dıt yaptı.
Eyvallah.
Gördünüz mü?
Ben zaten hiç dokunmamıştım ona. Tamam.
Ya hiç dokunmadınız değil mi? Dokunmayın ona. Az önce siz tutarken şöyle dıt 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 şurada bir yerde öttü.
Ben zaten şöyle
Çok fazla bağırdı.
belki de ya aynen öyle.
Onun sebebi anten zaten açık.
Açık.
Bir de sen ayarı da sonuna kadar açmışsın.
Hı hı.
Mineral de sonuna kadar açık. O ne demek? Mineral sonuna kadar açıksa uzak mesafeden bulabilirim. Cihazı ancak böyle kullanabilirim.
Tamam. Peki mineral silme olayında.
Yukarıdan tutmam lazım. İşte minerali de sildiniz az önce zaten. Kısınca <laughs> silinmiş oldu. <laughs> Siz cihazı böyle kullandığınız müddet zaten aşağıdaki minerali görmüyor.
He, değil mi? O bu sefer de bravo. Tamam.
Böyle kullandığınız zaman görmüyor. Ama siz böyle yaptınız. Oradan bütün mineralleri etkiler.
Ha. Mineral kısmak özel bir şey girip ayara gelmek gerek yok.
Gerek yok. Kısmak lazım. Kıstığın zaman
Kısmak lazım. Zaten bunu da ıslatmış oluyorsun ama uzun mesafeyi de azaltmış oluyoruz bu arada.
uzun mesafeyi de azaltmış olursun.
Mantıklı.
Mineral açıkken de uzak uzak mesafe sonuna kadar açık.
Ben daha çok
Şimdi rezonansa gelelim. Kapalı mı bu cihaz?
Bir dakika,
Rezonansa girdik. Yok, oksiyondayız.
baktım.
Oksiyondayız. Yok, oksiyondayız. Çıkıyorum oksiyondan.
Ha, güzel.
Bak şu an ışık yanıyor, sönüyor. Bir frekans çıkışı, bir rezonans bir şeyler oluşmuş.
Biz o tarafa doğru döndük. Biraz daha.
Bunu tekrardan ben sıfırlayacağım.
Hı.
Burada bir frekans çıkışı var. Sıfır. Yani cihazın içerisinde bir parazit var. Bunu da bize gösteriyor. Sıfır yapıp bir de okeyliyorum.
Hala çıkarttıramadı. Sıfır. Okey. Anca bak sıfırladı, gördün mü? Az önce bir parazit ama yine de geldi. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde renkli yanıp sönebilir. Öyle bir renkli yanıp sönmede bir problem. Aslında içeride bir parazit var ama o bizi çok etkilemez. Az bir şey çünkü bu. Rezonansa geldim. Tekrar buradan açıyorum. Şimdi rezonansta çalıştırabilmek için az önceki şu ışığı da şimdi tekrardan yakacağız aslında.
Rezonans geldiği zaman şey kapalı mı oluyor yani?
Rezonansta şu ışık frekans değerlerine göre. Biz gümüş arayacağız ya şimdi.
Tamam.
Şimdi geliyorum bak rezonanstan. Şimdi buradan çıkıyorum önce bir rezonanstan. Şuradan ekran görünüyor mu bilmiyorum ama.
Görünmüyor ama.
Görünür, o görünür. Sonradan
Şimdi rezonansa tekrar girmeden önce frekansa giriyoruz. Frekanstan gümüş arayacağız. Önce şu sıfırlamayı kapatalım. Gümüş arayacağız. Bakın tek ışık yaktı. Gümüş buluyor, arıyor.